Şimdi size Muğla Milas'ta yaşanan şüpheli bir kadın ölümünden bahsedeceğim. Kız kardeşimiz Bahar Taş sekiz Şubat Pazar günü Milas'ta bir teknede şüpheli bir biçimde ölü bulundu. Teknede Bahar'ın patronu ve tekne sahibi vardı. Bahar'ın ailesinin ölümden haberdar olmasının ardından yaşananlar soruşturma sürecinin pek çok eksikle başladığını gösteriyor. Acımız büyük, yasımız var ama soruşturmanın daha en baştan olması gerektiği gibi başlamaması kaygımızı ve öfkemizi arttırıyor. Şüphelerimizi derinleştiriyor. Bakın neler oldu. Öncelikle olayın meydana geldiği yer ve koşullar şüpheli bir ölüm vakasında olması gerektiği şekilde ele alınmadı. Deliller hızla, bütünlüklü bir biçimde toplanması gerekirken, ailenin, işte iş arkadaşlarının ifadeleri alınması gerekirken bu süreç geciktirildiği için bazı maddi bulguların kaybolmaya da değiştirilme riski ortaya çıktı. En kritik tanıkların dinlenmesi gereği aile savcı görüşmesi yapana kadar maalesef dikkate alınmadı. Gözaltına alınan kişilerle ilgili süreçse başlı başına soru işaretleriyle dolu. İfadelerde açık çelişkiler bulunmasına rağmen şüpheliler adli kontrolle serbest bırakılmış durumda. Şüpheli bir ölüm dosyasında çelişkili beyanlara rağmen, soruşturmadaki eksiklere rağmen serbest bırakılmaları soruşturmanın akıbetini etkileyecek mi? Endişeliyiz. Tüm bunlar yaşanırken bazı yerel medya organlarının, bazı sosyal medya hesaplarının tutumu da çok dikkat çekici. Bakın henüz temel deliller dahi toplanmamışken, hiçbir resmi bilgi aileye, avukatlara ulaşmamışken kalp kriziyle öldü, karbon monoksit zehirlenmesi gibi hiçbir kaynağı olmayan haberler servis edildi. Ne Adli Tıp Kurumu ne de Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılmış bir resmi tebligat, bir rapor bildirimi veya işte kesin tıbbi değerlendirme falan yok ortada. Bir yandan da şüphelilerin beyanları sorgulanmadan manşetlere taşındı. Buna karşın Bahar'ın ailesinin ve avukatlarının itirazları ya görmezden gelindi ya da küçük dipnotlara sıkıştırıldı. Bakın bu yayıncılık anlayışı kamuoyunu bilgilendirmekten çok algı yaratmayı hedefliyor. Kim var ortalığa bilinçli biçimde salınan bu eksik yanlış bilgilerin arkasında? Tek elden servis edilmiş gibi görünen bu haberlerin kaynağı ne? Bakın bu durum hem gerçeğin ortaya çıkarılmasını zorlaştırıyor hem de gerçeğin peşine düşen aileyi bir yandan da yanlış bilgilerin ortaya salınmasını engellemek, soruşturma sürecini etkileyecek şeylerin yaşanmasını önlemek gibi hiç de vicdana sığmayan bir işe koşmaya neden oluyor. Bahar Taş'ın ölümünün sıradanlaştırılmasına izin vermeyeceğiz. Gerçek neyse açığa çıkması için her eksikliğin, her ihmalin, her çelişkinin takipçisi olacağız. Deliller eksiksiz toplanana kadar, tanıklar etkin biçimde dinlenene, gerçek olduğu gibi ortaya çıkana kadar bu dosyanın peşini bırakmayacağız. Buradan bütün kadın örgütlerine, artık tek bir kız kardeşimizi bile kaybetmeye tahammülü olmayan herkese bir çağrımız var. Gerçeğe ancak mücadeleyle kavuşabildiğimizi daha önce pek çok şüpheli kadın ölümü dosyasından biliyoruz. Adaleti de ancak dişle, tırnakla mücadele ederek sağlayabildiğimizi gördüğümüz onlarca dava deneyimimiz var. Bahar Taş dosyasında da gerçeğin ve adaletin peşine hep birlikte düşelim. Bahar Taş'a ne oldu sorusunu hep birlikte en yüksek sesle soralım. Cevabı ortak mücadelemizle ortaya çıkaralım.